Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Turistik Doğu Ekspresi ilk seferine başladı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Sadece bir yolculuktan ibaret olmayan, dünyanın en iyi tren rotalarının arasında bulunan Turistik Doğu Ekspresi bu seneki seferlerine başladı. Turistik yerlerden geçerek her yıl binlerce yolcunun inanılmaz anlar yaşamasına olanak sağlıyor. Bu yüzden yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı haline gelmiş durumda. Turistik Doğu Ekspresi yataklı ve yemekli vagonlardan oluşuyor. Yolcularını ise unutulmaz anlar yaşatıyor. Biletlere rağbet bu senede oldukça fazla. Hatta çok kişi bilet bulmakta bir hayli zorlanıyor. Ekspres bu dönemde 86 seferde 13.760 yolcu taşıyacak. Ankara'dan 12 Aralık 2022 20 Mart 2023, Kars'tan 14 Aralık 2022 22 Mart 2023 tarihleri arasında işleyecek. Ankara'dan pazartesi, çarşamba, cuma, Kars'tan çarşamba, cuma ve pazar günleri hareket edecek. 1300 kilometrelik Ankara-Kars parkuru 31 saatte, Kars-Ankara parkuru 30 saatte tamamlanıyor. En merak edilen sorulardan biri Turistik Doğu Ekspresi bilet fiyatları ne kadar? Bilet fiyatları yataklı kompartıman için 3100 Türk Lirası olarak belirlenmiş. Bu fiyat iki kişi veya tek kişi için fark etmiyor. Peki Doğu Ekspresi bilet fiyatları ne kadar? Standart Doğu Ekspresi için ise bilet fiyatları daha makul seviyelerde. Standart pulman fiyatı 189 lira olan Doğu Ekspresi bilet fiyatları kuşetli vagon için ise kişi başı 339 lira olarak belirlendi. Kuşetli vagonlarda 4 yolcu misafir ediliyor. Karşılıklı koltuklar açıldığında 4 adet ranza tipi yatak oluyor. Bu koltukların ortasında bir adet katlanabilir bir masa bulunuyor. Turistik Doğu Ekspresi'nin tamamı yataklı vagonlardan oluşurken Doğu Ekspresi'nde ise artık yataklı vagon bulunmuyor. İçinde bir dolap ve lavabo olan yataklı vagonlarda iki kişi seyahat edebiliyor. Turistik Doğu Ekspresi ve Doğu Ekspresi biletleri seyahat tarihinden 30 gün önce satışa sunuluyor. Biletler Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları online e-bilet sistemi ya da mobil uygulama üzerinden alınabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.